Sınav ve hesaba çekilme arayan onu bulacak. Tekamül arayan onu. Cehennemi ateşte arayan yanmayı teninde bulacak. Bilinçte arayan cehennemi bilinçte pişecek. Cenneti köşklerde arayan köşklerde yaşasın. Bilinçte arayan huzura gark olacak. Ahireti ötede arayan ötede bulacak. Anda bilen onda yaşayacak. Ağaç, omurilik, gövde, beyin, dallar, korteks, meyve.
Yılan, omurilik, ilkel beyin, sürüngen beyni, şeytan, korteksin oluşumu, cennetten kovulma, dünyevi bilinç, şeytanın girişi, ilkel arzuların esiri olmak, yeryüzünde fesat çıkaracak birini mi halife yapacaksın? İlkel insanın kan dökücülüğünün meleklerce malum olması. Adem bütün isimleri meleklere saydı ki onlar hepsini bilmiyordu. Allah'tan südur eden esmaların binbir terkibinin insanda olması ve ilahi bilince yükselme kabiliyetinin insanda içkinliği. Zira ona ruhumdan üfleyince secde edin. Şeytan dedi ki, ben daha hayırlıyım. O topraktan, ben ateşten. Ben esma alemine daha yakınım. Zira mana aleminin bilinciyim. Melekuttanım. O ise mana aleminden türeyen efal aleminin unsuru. Madde, toprak, aşağı mertebe. Allah dedi ki, ben sizin bilmediğinizi bilirim. Adem Havva'ya yaklaşmayın zalimden olursunuz diye yasaklanan ağaç, bilgi, cinsellik ağacı denilen şey, maddileşme, idraki maddi alemle sınırlamadır. Sema, esma boyutuna verilen addır. Semadan indirilmek, kovulmak değil, indirilmek olarak geçer Kur'an'da. Manevi idrakten efali idrake, efal, fiil, oluşlar alemi inmektir. Semavi dinlerin bazı mezheplerinde ifade bulunan düşmüş melekler bunu anlatır. Zira meleki şuurun mekanı mana alemidir. Bu şuur, fiili oluşlar alemlerine entegre olduğunda düşmüş demektir. İdrain mertebesi düşmüştür. Cennetten çıkarılma denilen şey hakikat ilminde budur.